Anam baban yok mu evladım?
Onlar değil Kadı Efendi. Ben davacıyım. Komşumuz Mahir teyzenin hayvanlarımız adına şikayetçiyim.
Nedir şikayetin? De bakalım.
Hayvanlar susuz kalmasın. Ne vakit canları çekerse temiz su içsinler diye rüzgarın yardımıyla bir düzenek yapmıştım.
Ne yaptı komşular? O düzeneyi mi bozdular?
Hayır. Ama bahçemize esmesi gereken rüzgarın hızını kestiler.
Komşunuz rüzgarı nasıl kesmiş evladım? Şunu bir düzgün anlat hele.
Komşumuz Mahir teyze güneşten korunmak için gölgelik yapmış. Gölgelik komşuluk haklarını çiğneyecek şekilde yüksek olmuş. Bu da rüzgarın kuvvetli gelmesini engelliyor. Şikayetçiyim, gölgeliğini kaldırsın.
Haklısın. Komşuların birbirleri üzerinde hakları vardır. Biri diğerinin rüzgarını kesemez. Birbirlerinin estetik duygularını etkileyecek imar çalışması yapamazlar.
Tabii ki efendim. Hatta evlerinin duvarlarını, komşunun ruhunda bir yara, bir keder meydana getirecek rengi bile boyayamazlar.
Tez o gölgelik kaldırılsın.
Fıkhen doğru kararı verdiniz Kadı Efendi. Eğer yanlış yapsaydınız sizi de şikayet ederdim.